Küçük bir bakteri dağının zirvesinde suyu ağzına doğru ustalıkla yönlendirerek beslenen bu canlı, Colpoda. Bir saç telinin kalınlığının yarısı büyüklüğünde olan bu canlıyı ormandaki ağaç yosunlarının arasında buldum ve böylece uzun zamandır benimle birlikte yaşamaya başladı. Colpodalar tek hücreli olmalarına rağmen son derece organize bir yaşam sürerler. Gövdelerini çevreleyen silleri ritmik biçimde titreştirerek su içinde küçük girdaplar, yani mikroskobik vorteksler oluştururlar. Bu akış bakterileri ve organik parçacıkları doğrudan hücrenin ağız açıklığına taşır. Colpodalar, silli protistler grubuna ait bir tatlı su canlısıdır. Genellikle durgun sularda, yosun yüzeylerinde ve organik kalıntılar üzerinde yaşarlar. Çevresel koşullar zorlaştığında ise dayanıklı kistler oluşturarak hayatta kalabilirler. Bu sayede uzun süre kuraklığa bile dayanırlar. Bu orijinal mini belgesellerin daha fazla insana ulaşabilmesi için lütfen yorum ve beğenilerinizle bize destek olmayı unutmayın.